Bir varmış bir yokmuş. Külkedisi adında iyi kalpli bir kız varmış. Üvey annesi ve kardeşleri ona kötü davranır, onu hep mutfakta çalıştırırlarmış. Bir gün saraydan büyük bir balo davetiyesi gelmiş. Üvey kardeşler sevinçle hazırlanırken, Külkedisi uzaktan onları izlemekle yetinmiş. Külkedisi baloya gitmek istediğini söylemiş. Ama üvey annesi öfkeyle bağırmış, "Sen mi baloya gideceksin? Hemen işinin başına." Külkedisi bahçeye çıkıp ağlamaya başlamış. Tam o sırada sihirli bir ışık belirmiş ve iyi kalpli bir peri ortaya çıkmış. "Ağlama sevgili kızım," demiş peri. "Sen de baloya gideceksin." Bir dokunuşla külkedisini göz kamaştırıcı bir prenses haline getirmiş. Bir balkabağı altın bir arabaya, fareler ise asil atlara dönüşmüş. Ama peri uyarmış, gece saat on ikiden önce dönmelisin. Külkedisi, ışıl ışıl arabasıyla saraya doğru yola çıkmış. Şato, gün batımında masalsı bir şekilde parlıyormuş. Sarayın büyük balo salonunda, prens onu görür görmez dansa davet etmiş. Tüm gözler bu büyülü çiftin üzerindeymiş. Saat tam on ikiye yaklaşırken, külkedisi kaçmak zorunda kalmış. Merdivenlerden inerken bir cam ayakkabısını düşürmüş. Ertesi gün prens, o gizemli kızı bulmak için yola çıkmış. Elinde cam ayakkabı, her kıza denetmiş ama hiçbiri uymamış. Sonunda külkedisi ayakkabıyı denemiş. Ve ayakkabı tam olmuş. Herkes şaşkınlık içinde kalmış. Prens, külkedisinin elini tutmuş. O anda kıyafetleri yeniden parlamış, güzelliği herkesin içini aydınlatmış. Bir süre sonra saray bahçesinde görkemli bir düğün yapılmış. Külkedisiyle prens sonsuz mutluluğa evet demişler. Külkedisi, artık gerçek bir prenses olarak sarayın balkonundan gülümseyerek el sallamış. Herkes mutluluktan uçuyormuş. Ve o günden sonra sonsuza dek mutlu yaşamışlar.